Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte awox televizyonda renk sorunu neden kaynaklanır ve renk sorununda neler yapmanız gerektiğini bu videomuzda aktaracağız. awox T V yayın esnasında rengin gitmesi ya da televizyonu yeni açtığınızda ekrana gelen kanalın yayında sorun olabilir. Yani aslında burada e, böyle bir durumla karşılaştığınızda mutlaka diğer kanallara geçebilir. İnternet bağlantısı varsa uygulamalara girebilir ya da bir U S B takarak kontrolü sağlayabilirsiniz. Şayet sorun yok ise o kanalda problem olabilir. Fakat diğer e, işte mesela U S B taktınız, yine renkte bir sorun varsa televizyonunuzu birkaç defa kapatıp açın. Prizden çekin, birkaç dakika bekleyin, tekrar prize takıp çalıştırın. Onun dışında televizyonunuzu, awox televizyonunuzu resetleyebiliyorsunuz. Resetleme işlemi yapın. Bunun dışında e, bir işlem yapamazsınız. Yetkili servislerden, awox yetkili servislerinden konuyla alakalı e, destek talebinde bulunabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.